Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Luna Abyss oynayacağız. Herhalde böyle okunuyor, Abyss diye. Ben ayarlardan her şeyi sonuna kadar çektim. Sinematik yaptım. Unreal Engine'la yapıldığını söylüyordu oyunun açılışında. Grafiklerde bir şov olacağını bekliyorum. Evet, sinematikle karşıladı.
The end only comes.
Şu anda hoş gözüküyor. Altta da yazıyor oyun beta'da. Bitmiş. Oyun daha değişik olabilir diyor.
Time to wake up, little wanderer.
Uyanmanın vakti geldi küçük kaşif diyor. Araştırmacı diyor.
It's time to
Bu da biz miyiz? Aha. RGB. Gaming adamız. Bu arada bu ateş etmeli ateş etmeli oyun yani. Ona buna sık, ona buna sık game. Bu böyle kalmış. Biz buradan çıktık. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayalım.
Where am I?
Neredeyim ben? Benim vücudum nerede?
What happened to my body?
Benim vücuduma ne oldu? Collect. The last stand. This is my last entry. Yani bu benim son sözlerim diyor. İşte Cooper Mooper öldü diyor. Bilmem ne oldu diyor. İnşallah sen çıkarsın diyor Sarah diyor. Silvio diyor. Bu aha açılıyormuş. Bu ne? Oğlum biz nasıl bir ırkız?
You belong nowhere but here.
Hiçbir yere ait değilsin. Burası hariç dedi arkadan bir ses.
You scout the abyss. You report your findings. You gather
Sağ tuş nişan alıyor ama enteresan bir nişan alma şey yani.
in exchange.
Şöyle yaptığın anda direkt oraya geliyor.
You who have been chosen
Neredeyim ben? Konuşan buradan geliyor. Tamam. Yolculuğumuza devam edelim. Aylin mi?
of the church.
Hop. Hop.
Those who seek to control.
Oyun biraz karanlık.
There we are.
Ya aynı zamanda da bir korkutuculuk var.
I see chosen.
Sonunda temiz bir bağlantı sağladık diyor.
I take
Sen Abyss'in seçilmiş kişisisin diyor. Daha önce çalışan sınıfında olmuş muydun?
I was
Bu ateş etme mevzusu biraz kolay olmuş sanki şöyle yapınca.
The old father has made it.
Böyle böyle yapıp
Piece of drift technology has been detected somewhere in the canyon.
böyle bir şeyler anlatıyor ya.
An excavation tool known as the Shield Breaker. We need you to retrieve it for study. I'm adding its general location into your objective system.
Böyle geçtik.
Track it down and the All-Father will reward you.
Böyle ateş edebiliyor muyuz diyecektim. Edebiliyormuşuz. Overheat. Isındı. Bunlar tuzak mı acaba? Böyle. Çok güzel bir giriş yaptık. Aynen. Left shift'te hızlı koşma olduğunu zaten biliyorduk. Söylemeye gerek yok. Aha.
What the?
Ha? O neydi? Yetişemedik.
Tread carefully, Fox. There are adrift nearby. Don't be deceived by those still with a human form. Their souls have been consumed by the scourge that rots this place.
Hani nerede çıkacak?
Is pure horror.
Acayip bir şey mi çıkacak? Ne olacak? Ha. Ne? Abi şeyleri çok güzel yapmışlar. Işık oyunlarının şeylerini ya. Yalnız bir fener mener. Aha. Meydana geldiğimize göre savaş burada çıkacak gibi. Sinematik karşıladı bizi. Değişik ortamlar yapmışlar.
Oh, Mother! There's an intruder!
Aha.
Death to the intruder!
Anne, anne burada bir şey var diyor. Yabancı var diyor. Yabancı var anne diyor. Eyvah. Değişik değişik şeyler geldi. Rawhead. Böyle. Yan alma şeyi enteresan. Şunu kullandığın zaman her türlü vuruyorsun. Sağ tuşa bastın her türlü vuruyorsun. Iskalama şansın yok. Bu ne? Bloody Bone. Evet.
Bunu da hallettik. Evet, basitti. Az önce korkuyordun, şimdi ne oldu?
I probably should have warned you about the Mother Eyes network.
Uyarsaydın anne gözünden.
Oops.
Bu ne ya? Aylin ayıp ettin. Neyse onu vuramadık. Bu böyle böyle geldi, böyle oldu. Kapıları da ateş ederek açmak enteresan bir mekanik. Aha, bir şey mi geldi arkadan? Bir huşu hoşa oldu. Burada platformlar var. Atla. Bunları bir temizleyelim. Değişik. Şöyle. Heh. Tak. Gitmeden önce bir etrafa. Bu ne? Mermi buradan geçmiyor. Aa, şansa kapıyı direkt açtık. Mermi sınırsız olduğu için her şeyi ateş ediyorum yani. Tak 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 tak. Ölü mü bu? Bir bar çıktı. Burada bir mevzu dönecek. Aa. Yaşıyor. Merhaba.
There isn't much salvage left here, you know. All the useful technology was taken a long time ago.
Burada toplanacak çok bir şey kalmadı. Bütün işe yarayan teknolojileri aldılar, şok oldu.
Are you a prisoner?
Sen burada mahkum musun?
No.
No.
I am a relic of different times.
Değilim. Ben başka zamanların reliğiyim.
I envy you surface dwellers.
Seni kıskanıyorum.
These depths grow stifling after a while.
Buralar diyor.
I can't recall when I last saw moonlight.
Gün en son ay ışığı gördüm diyor.
Huh.
Sen ne kadar zamandır buradasın?
How long have you been down here?
We create time where nothing exists.
Biz zamanı yarattık kimsenin olmadığı.
It has no material meaning, no worth with which to measure.
Bunun bir materyal anlamı yok. Bunu measure yapabileceğimiz, yani kıyaslayabileceğimiz bir şey yok.
Everything that is exists only as the sum total of what was and what is yet to come. As the snake swallows its own tail, so time swallows itself.
R diyeceğiz bir de R. Aynen. Beni affet.
Forgive me. I don't converse very but please tell me, what brings...
Bugünlerde çok fazla sohbet etmiyorum.
I'm looking for a piece.
Neyse, buraları hızlı hızlı geç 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 geç.
Ah, I see. News of old
Bir şeyler vuralım, biz vurmaya geldik ya.
Take care, young.
Tamam. Aynen. Take care. Orada kapı açıldı galiba. Bu ne? Ha, onunla konuşmak için yine. Senin de tipin ilginçmiş. Böyle buralarda ne var? Bunun ne olduğunu anlayamadım hala tam. Ateş de edilmiyor. Şöyle. Kapıyı açtık. Birisiyle konuşunca açılan kapılardan. Burası. Tak. Peki şurası nereye gidiyor? Bak onu da merak ettim yani. Ha. Collectible varmış. Geçtik. Peki ya bu ora şey değilmiş. Oyunda eğilme var. Koşuyoruz, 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 koşuyoruz. Hop. Ha, şimdi öğretti. Peki bir fenerimiz, menerimiz, bir şeyimiz yok mudur? Yokmuştur. Buraya geldik ama neden geldik? Buraya ha, burada yol var. Değişik. Geldik. Buraya atladık. Burada bir şey var mı? O ne? Ha, ışıkmış. Abisi bak nereye geldim ben? Bak bak. Ya hem korkutucu hem ne çıkacağı da belli değil. Böyle inelim. Oyun bir kaydetti. Böyle devam ediyoruz. Aha.
Sana da koyduk. Tak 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 tak. Sana da koyduk. Bir var mı başka? Şöyle şöyle. Onlar da gitti. Biraz şöyle uzaklaşalım. Tam şuradayken bir daha ışınlanacak derken yine ışınlandı. Bunu buradan ben vuramıyorum. O da beni vuramıyor. Ay çok çirkin ses yapıyor. Tüylerim diken diken oldu. Öl öl ay. Nerede o biçim ha? Yalnız biz de böyleyiz. Bunlar niye bize saldırıyor? Neye göre bana saldırıyor yani? Bayağı yerin dibindeyiz belli ki. Kırç kırç vırç vırç sesler geliyor arkamdan falan, bir şey geliyor zannediyorum. Aha göz. Şöyle onlar orada gitsin. Borular da boru ha. Ha, şöyle kayabiliyormuşsun. Koşarken C'ye bas kay. Şöyle koştuk. Çat.
You're happy with the rifle, aren't you?
Geldik. Evet evet.
Say you grew up in New London.
Şöyle.
Sinful place, according to the Allfather. I suppose I shouldn't be surprised.
It's none of your business.
Şöyle
Your position here is a blessing, really.
collect alalım.
Anyway, it seems you haven't been that disconnected about the Shieldbreaker's location.
Böyle tık duvara dayandık. Ya sen konuşuyorsun, ben seni dinlemiyorum ablacım, dinlemiyorum. Ben adam vurmaya geldim buraya. Demo bu. Öyle şuradan da inelim. Geldim. Aha. Tak. Atlama konusunda becerikliyiz. Yine burada bir şeylerle karşılaştık. Burada ya adamlar önceden çıksa. Abi fener mener bir şey yok mu ya? Vallahi bak. Neyimiz var? CTRL değişmiş. Drift kill diye bir şey varmış. Yok. Dash açılmadı daha. Bak bak ses geliyor. Hatta. İn. İndik. Heh. Buradan mevzu çıkar. Şeyleri çok güzel yapmışlar, ışık oyunlarını. Unreal Engine kaç artık bilmiyorum ama Unreal Engine başarılı bu konuda yani. Aha. Bunu verdiği anda yeni düşman gönderecek. Shield Breaker. Hold left alt. Shield Breaker.
Well done, Thomas.
Geç.
Your sentence has been reduced by 10 days. Why don't you try the Shieldbreaker out on those blue energy fields?
Buralarda ne var? Burada hiç toplanabilir bir şey yok. Bunlar hareket de etmiyor ya. Yani bir fizik motoru konusunda şey yok pek. Karşılığı yok. Bu sadece bunları mı kıracak? Devam edelim. Çok kırmızı gördüm. Her taraf kırmızı ya.
Baskın bir renk olmuş. Ya ben bir iki ile yaparım. Scout Rifle. Listen, dinle. Aa, bir şey oluyor. Aa, aman. Aman. Listen, listen diyor birileri.
Connections.
Bağlantım.
Anomalous signal detected.
Değişik bir sinyal alındı. Kanyon tarafında.
Requested.
Scoutlar buraya gelsin.
Begins.
Seçim başlayacak. Hık. Hı.
Connection completed.
Hı.
Scout 5 4
Ben 54 dedim. 91 13'üm ben.
7. Designation Forks. Location Canyon District.
Hı.
Investigate immediately.
Hı. Hı.
Fox, we'll have to look at disconnecting you later. I've synchronized your origin location to your objective system, so you should be able to follow where that sound is coming from.
Seni daha sonra disconnect yapacağız. Sesin geldiği yeri takip edip bul diyor.
Looks like that shield breaker may come in more useful than we thought.
Yarar mı? Yarar. Anladık Shield Breaker. Başka bir işe yaramıyor galiba. Ha, bunlara işte. Bunlara önce bir pompalıyı çakacaksın. Ondan sonra şeyi çakacaksın. Mevzu bu. Bunlara peki? Bunları neresinden vurduğun bir önemi yok. Bunu herhangi bir yerinden vurduğun zaman ölüyor onlar zaten. O tarz bir işe girmemişler. Sesler geldi bak. Gıcır gıcır. Shield Breaker'la gidelim. Buna da elektriği bağladık. Bu ne? Canımız arttı. Canımız kaçtı ki arttı. Hiç anlamadım zaten. Böyle tık. Şuradan da şuraya tık. Geldik. Bak bak bak. Anne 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 diye ağlayan şeyden.
You! Mother warned me about you.
Anne senin hakkında ben uyarmıştı. Senin burada olmaman lazım. Pompalı güzel ama çabuk bitiyor. Aa, bunun dibindeymişiz lan. Öldüğü zaman da etrafa bir enerji saçıp bizi öldürüyormuş. Ben dedim bunu buradan öldürürüm, yandan yandan silerim. Ne oldu, kaldık. Shield Breaker'ı biraz daha şeyli kullanmak lazım.
You! Mother warned me about you.
Anne seni uyarmış da. Sen uyandı. Ne dakikada uyandı beni.
You need to leave!
Şöyle. Kekoları önce bir temizleyelim. Bunları da tamam. Onlar bitti. Ha, uzaktan o kadar yaramıyor ha. Nasıl yaklaşacağız? Şöyle. Tamam. Tamam, onu da hallettik. Bu garip şey ne ya? Dönüyor dönüyor. Allah! Bu ne? Sen kimsin? Necisin? Nesin? Celebrant of Man. Tamam.
Ulan be, onu öldürdüğüm anda öldüm. Ne oldu? Değişik bir olay geldi başımıza. Bak hayatta gözüküyorum şu anda. Hayatta gibiyim.
That was a close one.
Vallahi hayatta kaldım.
The celebrants are frightful Rumor has it they were once the aristocracy of the old colony.
Harbiden close one.
Now,
Ulan siz var ya az çakal değilsiniz ha. Şuradan da atladık mı bizi bakalım nereye gönderiyor. Biraz daha yukarı çıktık. Cehennemin dibindeydik. Cehennemin bir tık daha dibindeyiz. Şuraya göre daha az dibindeyiz artık. Ve geldik. Pompik çekelim. Bu oyunların vazgeçilmezi pompalıdır. At bizi. Buradan da buraya. Iy, şunlara bak. Her taraf kaka olmuş. Geldik. Bakalım ne yaptık yine. Biz başımızı belaya sokmadan duramıyoruz galiba. Hareket mi ediyoruz lan? Köprü möprü gidici. Bunu buna yapıştırıyoruz şimdi. Ha. Çat. Cuk oturdu. Evet, demo da buraya kadarmış. Buradan sonrasında merak et demişler. İyi. Demoyu bitirebildik. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Bu oyunumuz da bu şekildeymiş. Luna Abyss. Oyun beta'da, tekrardan hatırlatayım. Vuruş hissi 10 numara değil ama oynanır mı? Uygun fiyattan çıkarsa kesinlikle alınıp oynanır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.